Karaköprü ilçesi Doğukent Mahallesi üç bin üç yüz dokuz ada bir parselde yüz bir dönümlük Kadın Doğum Çocuk Hastanesi'nin alanı. Batıkent Mahallesi'nde yedi yüz altmış bir nolu parselde de göğüs hastalıkları ve tüberküloz hastalığına tahsisli elli iki dönümlük bir hastane alanı vardı. Bu alanlar iki bin on yedi senesinde Başbakanlık Özelleştirme İdaresi tarafından yapılan plan değişiklikleriyle, resen Ankara'da yapılan plan değişiklikleriyle konut alanına çevrilip satılmak istenmişti. Biz Şehir Plancıları Odası olarak iki bin on yedi senesinde e, zamanın Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Başkanlığı ile beraber e, hukuk mücadelesi başlatmış. üç buçuk yıl süren bir hukuk mücadelesinden sonra e, Danıştay'ın Temyiz Dairesi'nde e, bu kararların iptalini alıp bu alanları halkımıza hediye ettiği bildirmiştik bu durumu. E, akabinde yaklaşık dört ay sonra Nisan sonu Mayıs gibi e, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bu sefer bu alanlar tekrar aynı işleme tabi tutuldu. Bakın burada yüz dönümlük Kadın Doğum Çocuk Hastanesi alanı. Altta dönüştürülen konut alanları var. Yine burada Batıkent Mahallesi'nde elli iki dönümlük hastane alanı. Aşağıda yine konut alanına çevrilmiş hali var. Biz bunu tekrar ilgili muhtarlıklarımızla beraber bu noktada biz de vatandaşın irtibatlarını kurup yaklaşık dört yüze yakın itiraz dilekçesini bu planlar için itiraz dilekçesini Karaköprü Belediyesi'ne vermemizi sağladılar. İlan askıya Cumhurbaşkanlığı kararnamesinden sonra ilan askıya çıktıktan sonra biz ilk önce itiraz yolunu seçtik. E, halkımızı da bu sürece dahil etmek istedik. Halkımızdan teveccüh gösterenlere, bizi yalnız bırakmayanlara, bu şehre sahip çıkanlara tekrar teşekkürü borç biliyoruz. Şehrin donatı alanlarının bu şekilde heba edilmesine, bu şekilde konuta dönüştürülmesine, bunun e, merkeze aktarılmasına gerçekten çok üzüldük. Ve bu noktada da şunu belirtmekte fayda var. Bizler müstemleke vatandaşı değiliz. Urfa sömürge toprakları değil. Urfa'daki kaynakların bu şekilde gasp edilip Ankara'ya aktarılmasını kabul etmiyoruz. Yerelin kaynaklarının yerelde kullanılması gerektiğini savunuyoruz biz şehir plancıları olarak. Diğer taraftan şehrin gelişimi açısından baktığımızda şöyle problemleri içeriyor bu durum. Karaköprü ilçesi hızla gelişmekte olan bir ilçemiz ve yaklaşık iki yüz elli dönümlük, iki yüz elli bin kişilik bir nüfusa sahip. Bu çoğu ilimizin nüfusundan fazla bir nüfus anlamına geliyor ki bu günden güne de e, gelişen bir durumda şu anda.
Karaköprü'nün yerleşimine baktığımızda diş hastanesi haricinde devletin herhangi bir e, sağlık yatırımının olmadığını görüyoruz. Buradaki halkımızı özel hastaneye mecbur bırakmak da başka bir e, yöneticilik anlayışı olsa gerek diye düşünüyoruz. Bu noktada halkımızın mağdur olacağı bir durumu kabul etmiyoruz. Milli Emlak'ın Milli Emlak'ın arazisi, yani düşün, devletin olan bir arazinin millet için kullanılmasından daha doğal bir şey yoktur. Ama kalkıp devletin olan bir arazi işte efendim halk için ayrılan bir hastane alanının konuta çevrilmesi, bu buradaki halkın bir kere egemenliğine bana göre saygısızlıktır. Ankara'da oturan oturdukları koltuklardan hiç kimse Urfa'nın geleceğiyle ilgili bu şekilde bu denli hak sahibi olmaması gerekir diye düşünüyoruz. Bu süreçte ne Karaköprü Belediyesi ne Büyükşehir Belediyesi bizle beraber hareket etme e, tenezzülü göstermediler. Bireysel olarak bireysel olarak yapılan itirazlar var. İtirazların zaten kabul görmesi çok e, olağan bir durum değil şu anki süreçte. Yani görülmüyor, itiraz edilse de kabul görmüyor. Biz yine de yasal süreci içerisinde davasını açtık. Yani biz hukuk ve adalete olan güvenimizi yitirmeyeceğiz. Ne kadar şu anda ülkede hukuk ve adalet en çok aranan olgu olsa da biz yine de güvenimizi yitirmiyoruz. Bu alanların tekrar halkımızın kullanımında olacak e, hastane alanları, sağlık tesisleri alanı olması noktasında elimizden gelen.